Merhabalar, ben Serdar Çelik. Filozoflar serimizin bu bölümünde insan düşüncesinin yönünü değiştiren bir isimle birlikteyiz. Aristoteles. O, Sokrates'in öğrencisi Platon'un izinden giden bir gençti. Ama bir süre sonra hocasının gölgesinden çıkarak kendi ışığını yaktı. Platon, gerçekliği idealar aleminde arıyordu. Aristoteles ise bakışlarını göğe değil, yeryüzüne çevirdi. Ona göre hakikat, soyut bir dünyada değil, gözlemde, doğada, hareketin kendisinde gizliydi. Bugün Aristoteles'in düşünce dünyasını, onun doğa anlayışını, insanı evrendeki yerine nasıl yerleştirdiğini ve akıl kavramını nasıl bir düzenin temeline dönüştürdüğünü inceleyeceğiz. Ve belki de sonunda şu soruyu yeniden soracağız. İnsanı anlamak için gökyüzüne mi bakmalıydık, yoksa toprağa mı dokunmalıydık? M üç yüz seksen dört yılında Ege kıyısındaki Stagira'da doğdu Aristoteles. Deniz rüzgarlarının taşıdığı tuz kokusu, Ege'nin dalgalarının ritmi ve Trakya dağlarının gölgesi. Tüm bu coğrafya onun düşüncesine kazınacaktı. Babası Nikomakos, Makedonya kralının hekimiydi. Yani Aristoteles hem doğa bilimleriyle hem de gözlemci bir bakışla yetişti. Henüz on yedi yaşındayken Atina'ya gidip Platon'un akademisine katıldı. yirmi yıl boyunca Platon'un öğrencisi oldu. Ama zamanla fark etti ki hocasının düşünceleri bir noktada doğayı susturuyordu. Platon, idealar dünyasında yaşarken Aristoteles gözlerinin önündeki gerçek dünyanın konuşmasını istiyordu. Doğa, onun için sessiz bir tanrı değil, kendiliğinden konuşan bir varlıktı. Aristoteles'e göre hakikat, Platon'un dediği gibi gölgelerin ötesinde değil, bizzat gölgenin kendisindeydi. Bir ağacı anlamak için idealar dünyasına gitmeye gerek yoktu. Ağacın nasıl büyüdüğünü, hangi toprakta kök saldığını, ne zaman yaprak döktüğünü gözlemlemek yeterliydi. Aristoteles, bu yaklaşımıyla düşünceyi soyuttan somuta indirdi. Bu, insan aklının büyük bir dönüşümüydü. O artık neden sorusunu sadece anlamak için değil, açıklamak için soruyordu. Bir şeyi bilmek, onun nedenini bilmektir diyordu. Dört neden öğretisi bu anlayışın sonucuydu. Maddi neden, biçimsel neden, fail neden ve ereksel neden.
Bu dört neden sadece felsefi bir yapı değil, aynı zamanda insanın doğayı kavrama biçimiydi. İnsanı da doğanın bir parçası olarak görüyordu. İnsanın varlık amacı, diğer canlılardan farklı olarak aklını kullanarak kendi ereğini gerçekleştirmesiydi. Aristoteles'in en büyük katkılarından biri, düşünceyi bir sistem haline getirmesidir. O, mantığı felsefeden ayrı bir bilim olarak kurdu. Düşünmeyi düşünmek, onun için bir tür ahlaki görevdi. Çünkü yanlış düşünmek, yalnızca bireysel bir hata değil, gerçeğe karşı bir saygısızlıktı. Kategoriler, kıyas, tümevarım, tümden gelim. Bugün bile bilimsel düşüncenin temelinde yatan bu kavramların çoğu Aristoteles'ten gelir. Ama onun için mantık yalnızca bir araç değildi. Aynı zamanda insanın iç düzeniydi. İç dünyasındaki karmaşayı mantıkla dengeleyen insan, dış dünyayı da aynı uyumla anlayabilirdi. Aristoteles'in dünyasında doğa durağan değil, sürekli hareket halindedir. Her şey bir ereğe doğru yönelir. Tohum ağaç olmak ister, insan bilmek ister. Bu teleolojik bakış, yani doğadaki her şeyin bir amacı olduğu inancı, onun düşüncesinin merkezindedir. Coğrafya açısından baktığımızda Aristoteles, çevresinin insan üzerindeki etkilerini de gözlemlemişti. Makedonya'nın savaşçı halkıyla Atina'nın sanatçı ruhunu karşılaştırıyor, doğanın insan karakterine etkilerini not ediyordu. Bugün psikolojide çevresel determinizm veya davranışsal ekoloji dediğimiz şeylerin ilk nüvelerini o atmıştı. İnsanın ruhunu da üç katmanda açıklıyordu. Besleyici ruh, bitkisel yaşam, duyumsal ruh, hayvansal yaşam ve akli ruh, insana özgü yaşam. Bu, insan psikolojisinin ilk sistematik çözümlemesi sayılabilir. Aristoteles'in ahlak anlayışı, eylemle ilgilidir. İyilik, düşüncede değil, eylemde var olur. Mutluluk ise hazda değil, insanın kendi doğasına uygun yaşamasındadır. Bu doğa, akıl sahibi olmaktır. Yani insanın en yüksek ereği aklını yetkinleştirmek, kendi potansiyelini gerçekleştirmektir. Bu anlayış hem bireysel hem toplumsal bir denge arayışıdır. Bugün modern psikolojide kendini gerçekleştirme dediğimiz kavramın tohumları Aristoteles'in eudaimonia yani iyi ruh hali kavramında atılmıştır. Aristoteles'in öğrencisi İskender, onun düşüncelerini kılıçla değil, akılla taşıdı. O, Yunan düşüncesini Asya'ya, Mısır'a, Hindistan'a kadar götürdü.
Aristoteles'in fikirleri ise Roma'dan İslam dünyasına, oradan da modern bilime kadar yayıldı. Farabi, İbn Rüşd, Aquinas, hepsi birer halkaydı bu zincirde. Aristoteles'in doğaya bakışı, Galileo'nun teleskopuna, Newton'un hareket yasalarına, Freud'un zihinsel analizine kadar uzanan bir çizgi oluşturdu. Çünkü o, insanın evreni anlamasının ilk sistematik kapısını aralamıştı. Aristoteles bize şunu öğretir. Hakikat uzak bir yıldızda değil, toprağın üzerindedir. Gözlemde, düşüncede, dengededir. Doğayı anlamak insanı anlamaktır. Ve insan, doğanın içinde yerini buldukça kendini bulur. Ben Serdar Çelik, bir sonraki bölümde Aristoteles'in ardından gelen yeni düşünürlerle aklın ve ruhun serüvenine devam edeceğiz. Unutmayın, düşünmek yalnızca bilmek değil, var olmaktır.